Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi'nin Kur'an Ahkamı adlı kitabından devam ediyoruz. Konumuz uşur. Uşur ve delalet ettiği mana. Bismillahirrahmanirrahim. Ve atu hakkahu yevme hasadih. Devşirildiği ve toplandığı günde hakkını verin. En'am suresi ayet 141. Mealini yazdığımız ayet-i kerimenin zahiri delaletinden araziden elde edilen ürünlerin zekatını onda bir ve 20'de birini vermenin farz olduğu anlaşılıyor. Ancak tefsirciler ve birçok alimler ayette geçen hakkın tefsirinde ihtilaf etmişlerdir. A. Enes bin Malik, İbn Abbas, Tavus el-Hasen, İbn Zeyd, İbn Hanefiye, Dahhak ve Said bin Müseyyeb'e göre bu farz olan zekattır ki yağmur ile sulanırsa onda biri, dolap ve benzeri şeyler sulanırsa 20'de biri verilir. Bu görüşü İbn Vehb ve İbn Kasım İmam Malik'ten rivayet etmişlerdir. İmam Şafii'nin arkadaşlarının bir kısmı da aynı görüşü savunmuşlardır. Nitekim Zeccac bu ayetin Medine'de indiğini rivayet eder ki o takdirde muhkem ayetlerden sayılır. Mensuh değildir. Sadece mutlak ve mücmeldir. Zariyat suresindeki ile Mâric suresindeki ayetlerde beyanı yapılmıştır. O halde ayet-i kerime uşur ve nısf-ı uşur hakkındadır. B. Ali bin Hüseyin, Ata, Hakem, Hammad bin Said bin Cübeyr ve Mücahid'e göre bu elde edilen ürünlerde zekattan başka olan bir haktır ki Allah onu nedip yollu emretmiştir. Nitekim İbn Ömer ile Muhammed bin Hanefiye'den de böyle rivayet edilmiştir. Mücahit bunun tefsirinde diyor ki ürün hasat edilip devşirildiğinde miskin ve fakirler orada hazır bulunursa başaklardan bir kısmını onlara bırak. Hurma devşirildiğinde bir kısım salkımlarını onlar için terk et. Ölçeğini ve miktarını tespit ettiğinde de zekatını ayırıp ver. C. Nehai, Tavus, Ebu Sa'sa, Katade ve bazılarına göre bu zekat ayeti olan ve kıymu salavatü zeka. Hud min envalim sadaka emirleriyle nesh olmuştur. Çünkü zekat ayetleri Medine'de, bu ise Mekke'de inmiştir. Büyük müfessir ve fakih İbn Cerir bu görüşü beğenmiştir. Hangi ürünlerin zekatı verilir? İmam-ı Azam Ebu Hanife. Fîmâ sekatis semâul uşru ve fîmâ suqiye bin nadhin ev dâliyetin nısfu uşur. Yağmur ile sulanan ürünlerin onda biri, kova, ark, dolap ve benzeri şeylerle sulanan ürünlerin 20'de biri zekat olarak verilir. Hadis-i şerife dayanarak topraktan elde edilen bitki ve ürünlerin odun, kavut, kamış, inci, hurma budakları, Hint kamışı, şeker kamışı müstesna hepsinin zekatı verilir. Cumhur'a göre hepsinin zekatı verilmez. Çünkü hadisten maksat yağmur, dolap, ark ve benzeri şeylerle sulanan şeylerden ne kadar zekat verileceği beyandır. Yerden çıkan her şeyin zekatının verileceğini açıklamak değildir. Ancak Ebu Amr'ın da dediği gibi yerden çıkan buğday, arpa, hurma, üzümün zekatının verileceğine ihtilaf yoktur. Alimler bu hususta ittifak etmişlerdir. Bu saydıklarımızdan başkasında verilip verilmeyeceği görüş farkı vardır. A. El-Hasen İbn Şirin ve Şabi'ye göre bu sayılanlardan başkası zekat vacip değildir. Küfe alimlerden İbn Ebi Leyla, Sevri, Hasan bin Salih, İbn Mübarek ve Yahya bin Adem de aynı görüştedirler. Ebu Beyd de bu görüşü kabul etmiştir. Ebu Bürde'nin babasına yaptığı rivayette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yalnız bu dört maddenin zekatını alırdı denilmektedir.
B. İmam Malik ve arkadaşlarına göre kut niteliğinde olup iddihar edilebilen her gıda maddesinde zekat vaciptir. C. İmam Şafii'ye göre kurutulmaya elverişli olup iddihar edilebilen kutlardan zekat vermek vaciptir. Bu bakımdan zeytinde zekat vacip değildir. Çünkü zeytin kut değildir, katıktır. Ebu Sevir de aynı görüştedir. D. İmam Ahmet'in bu hususta birçok görüşten nakil edilmiştir. En açık ve sıhhatli olanı Ebu Hanife'nin görüşüne uygun gelenidir. Yani vesk A giren maddelerde zekat vaciptir. Bu itibarla bademde vacip, cevizde değildir. Çünkü ceviz veska değil, sayıya girer. İmam Ahmet de bu görüşünde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu hadiste ihticac etmiştir. Leyse fîmâ dûne hamseti evsugin min temrin ev habbin sadakatun. 5 vesten aşağı olan hurma ve hububatta zekat yoktur. Anlaşılacağı üzere hadiste vacibin yeri vesk olarak göstermiş ve ne miktardan zekatın açık alacağı beyan edilmiştir. E. İmam Nehai'ye göre yerden çıkan her şeyde zekat vaciptir. Hatta 10 kucak bakladan bir kucağı zekat olarak verilir. Ömer bin Abdülaziz de aynı görüşte olduğu rivayet edilmiştir. Nitekim Abdurrazzak bu hususu Ma'mer'den, o da Simak bin Fadıl'dan rivayet ediyor diyor, sıhhatte şüphe yoktur. İmam Malik ve İmam Şafii'nin görüşlerini ise Tirmizi'nin Hazreti Muaz'dan yaptığı rivayeti kuvvetlendirmektedir. Şöyle ki Hazreti Muiz yeşil zebzelerden zekat alınıp alınmayacağını Hazreti Peygamber'e yazıp sordu. Leyse fîhâ şeyün. Onlarda hiçbir şey yoktur. Yani zekat vacip değildir diye cevap veriliyor. Ve bu mana ve delalet ettiği hüküm Cabir, Enes, Ali bin Muhammed bin Abdullah bin Caş, Ebu Musa ve Hazreti Ayşe'den rivayet edilmiştir. Ebu Hanife'nin arkadaşları bu usta Salih bin Musa'nın Mansur'dan, onu da İbrahim'den, onu da Esved'den, onu da Hazreti Ayşe yaptıkları rivayetle ihticac etmiş. Hazreti Ayşe diyor ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu mesele hakkında şunu işittim. Fîmâ enbetetil ardu minel hudari zekat. Yeryüzünü yeşerttiği yeşillik bitkilerde zekat vardır. Ebu Amr diyor ki bu hadis değildir, İbrahim Nehai'nin sözüdür. Çünkü Mansur'un arkadaşlarına güvenilir olanlarda hiçbiri bunu sahih görmemiştir. F. İmam Ebu Yusuf ile İmam Muhammed'e göre meyve ve zebzelerde meyvası dayanıklı olup kaldırılma elverişli olanlar müstesna, hiçbirinde zekat vacip değildir. Ancak bunlardan zaferan ve tartıya girenlere zekat vaciptir. Etu hakku yeme hasedi, hasat günde hakkını verin. Bu hususta görüş farkı vardır. A. Muhammed bin Mesleme koparılıp devşirildiği gün zekat vacip olur. B. Yenmeye elverişli olduğu gün. Çünkü nimetin yenili hale gelip tamamlanması ona karşı şükretmek vacip olur. Bununla beraber devşirildiği günde zekat verilebilir. C. Henüz kurumadan bakılır. Kuruyup mesela kuru hurma haline gelince ne kadar kalır? Buna göre tahlil edilerek tespite varıldığı gün. Ayet-i Kerime'nin buraya kadar tefsir ve izahını yaptıktan sonra hangi arazilerin uşriye, hangi arazilerin de emiriye olduğunu belirtmeye ihtiyaç vardır. Bu mesele Osmanlıların hakimiyeti altında bulunan ve bu devletin yapmış olduğu taksimata göre isim alan araziye uygun olarak açıklamak gerekmektedir. Osmanlı devrinde arazi 5 kısımda mütalaa edilmiş ve ona göre tatbikatta muamele görmüştür.
1. Arazi memlüke, 2. Arazi emriye, 3. Arazi metrüke, 4. Arazi mevat, 5. Arazi mevkufe. Ayrıca arazi memlüke de 4 kısma ayrılmıştır. 1. Arazi üşriye, 2. Arazi haraciye, 3. Köy ve kasabalar oturmaya elverişli olan yer ve bu yerlerin tetimme olan mahallen. 4. Sahihan memlük arazi. Bundan başka arazi mevkufe de iki kısma ayrılmıştır. 1. Arazi mevkufe-i sahiha, 2. Arazi mevkufe gayri sahiha. Biz burada sadece arazi memlükenin birinci kısmı olan arazi üşriden ve bir de arazi emriden bahsedeceğiz. Önce arazi üşriyeyi tarif edelim. Arazi üşriye A. Cebren ve kahren alınıp ganimetçilerle Müslümanlar arasında taksim edilen arazi ile. B. Kendilerinden harp ve kılıç zoru olmaksızın İslamiyet'i kabul eden sahipleri uhdesinde temliken terk ve ibka kılınan arazi ve C. Arazi mevat, ihya edilmedik araziden Müslümanlarca ihya edilen arazidir. Arazi öşriyenin yukarıda belirttiği gibi ganimetçilerle Müslümanlar uhdesi terk ve ibka edilmesi, ayrıca arazi mevat, ölü arazi ihya edenlerle temlik-i sünnet-i Resulullah ile sabit olmuştur. Şöyle ki cebren ve kahran fetholunan Hayber arazisini Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ganimetçiler arasında taksim etmiş. Diğer taraftan İslamiyet'in gönül rızası hiçbir zor karşısında kalmadan kabul eden Medine ve Taif halkının arazisini asıl sahiplerine bırakmış, yani temliken ibka etmiştir. Arazi mevat, ölü arazilerden Müslümanlar ihya ettikleri yerlerin arazi üşriden sayılması, men ahya ardan meyteten feyye leh. Kim ölü bir arazi ihya ederse o arazi kendisine ait olur. Hadis-i şeriflere sabit olmuştur. Arazi emri ise A. Zorla ve kahren fethildiği halde ganimetçiler arasında taksim edilmeyerek sahipliği Beytülmal'e, hazineye ait olmak üzere alıkonulan ile B. Arazi öşriye ve hariceden iken sahiplerinin illa varis ölmeleri Beytülmal'e geçen arazi veya C. Başka şekil ve yoldan Beytülmal'e geçen arazilerdir. Bu gibi arazilerin tasarruf hakkı arazi rusumunu ödemek şartıyla başkasına verilebilirdi. Ancak icar mahiyetine verilen bu arazi mutasarrıfı rehin, hibe, vakıf ve vasiyet gibi şer'i ahkamın icrasına yetkili olmadığı gibi öldükleri takdirde de varisleri onların yerine geçemezdi. Osmanlılar tarafından fetholunan beldelerin arazisinin bir kısmı Rumeli ve Anadolu gibi arazi memleket olarak sahipleri Beytülmal'a ait idi. Bu sebeple belli bir miktar vergi tahsil edilmek üzere arazi emriye namı altında müstahak olanlara ihtiyaç sahiplerine muvakkaten verilirdi. Bu sebeple Anadolu ve Rumeli arazisi arazi emriye sayıldığından mahsulatın zekat verilmeyip arazi öşriyenin dışında kalmıştır. Fakat sonraları her ferdin elindeki arazi emriyenin sahipliği o ferde bırakıldığına göre ve yukarıdaki belirtilen şer'i ahkamın icrasına bu fertler yetkili kılındığına nazaran acizane kanaatim bu arazinin artık arazi öşriye hükmüne girdiği münakaşa kabul etmez bir bedahettedir. O halde bütün bugün memleketimizde işlenen arazilerin sahipleri elde ettikleri mahsulatın uşur ve nıfsı uşurunu zekat olarak vermek mecburiyetindedirler.
Çıkarılan hükümler: 1. Araziden elde edilen ürünler yağmur ile sulanıyorsa onda biri, dolap ve benzeri şeyler sulanıyorsa 20'de biri zekat olarak verilir. 2. İmam Ebu Hanife'ye göre odun, ot, kamış, incir, hurma, dudakları Hint kamışı, şeker kamışı müstesna diğer bütün ürünlerin zekatı verilir. İmam Sevri İbni Ebi Leyla Hasen'e göre ancak buğday, arpa, hurma ve üzümün zekatını vermek vaciptir. İmam Malik'e kut niteliğinde olup ittihar edilebilen gıda maddelerinde zekatı verilir. İmam Şafii'ye göre kurutulmaya elverişli olup ittihar edilebilen kutların zekatı verilir. İmam Ahmet'ten ise bu hususta birkaç rivayet edilmiş, en sıhhatli olan Ebu Hanife'nin görüşüne uygun olandır. Nevi'ye göre de yerden çıkan her şeyin zekatı verilir. 3. Memleketimizdeki arazi, arazi emri olmaktan çıkmış, arazi öşrü hükmüne girmiştir.